Diyarbakır Bağımsız Milletvekili adayı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'nun ile söyleşi yapıyoruz. Zekeriya Bey, Hüdapar e, eski genel başkanıydı. Tabi bağımsız aday olduğu için genel başkanlığı bıraktı. E, Diyarbakır'da yoğun bir faaliyetin arasında bize de zaman ayırdı. Sağ olsunlar. Zekeriya Bey, önce şunu söyleyeyim. Siz parti olarak seçime katılmıyorsunuz. Evet. Ama bazı illerde e, arkadaşlarınız siz dahil bağımsız aday olarak çalışıyorsunuz. Hangi illerde kaç bağımsız adayınız var? 9 il. Diyarbakır, Batman, Şırnak, Van, Bingöl, Bitlis, Mardin, Urfa, Adın. Anladığım kadarıyla en iddialı olduğunuz yerler bir Diyarbakır. Öncelikle Diyarbakır. Sonra Batman. Yani inşallah biz seçime girdiğimiz bağımsız adaylarla seçime girdiğimiz her 9 ilde de bir iddiamız var. Hepsini göndermek istiyoruz. Kaç tanesini gönderebilse. Ee, peki daha sonra bu iddianızı şey yapalım ama şunu merak ediyorum. Sadece bu illerde Yudapar taraftarları yok ya da seçmeni yok. Ee, girmediğiniz illerde seçmeninize ne söyleyeceksiniz? Ne yapacaklar? Ee, yani biz henüz e, seçime girmediğimiz yerlerde seçmenimize e, şöyle veya böyle davranma şeklinde e, açık bir şekilde bir mesaj Hı. vermedik doğrusu. Ee, toplu olarak şu ve bu partiyi destekleyen şeklinde bir mesajımız da olmayacak. Ee, biz daha önceki seçimlerde de söyledik. Bu seçimde de bir iki kez e, yeri geldiğinde söyledik ama e, toplu olarak bunu bir e, ilan etmiş şeklinde değil. E, daha çok aday endeksli olacağız. Bizim ilkelerimize en yakın e, adaylar kimse onlara destek vermeleri noktasında e, seçmenizi serbest bırakacağız. Daha önce birçok seçimde benzer durumda olmuştunuz ve e, anladığım kadarıyla Serbest bırakmıştınız seçmeninizi ya da kendi kitle tabanınızı diyelim. Ondan sonra o seçimlerin ardından yaptığınız yoklamalarda nasıl bir şey çıkmıştı? Ne tür partileri ya da adaylara yönelmişlerdi? Mesela AK Parti'ye mi yönelmişlerdi? Saadet e, Parti'ne mi? E, blok olarak tek bir partiye yönelme e, genellikle olmuyor. Farklı farklı partilere yönelmeler oluyor. Dediğim gibi e, daha çok aday profili e, ön plana çıkıyor. E, Seçmenimizin bulunduğu ilde eğer e, hangi partinin e, aday profili e, seçmene yakınsa veya onun ilkelerine yakınsa e, o tarafa yönelmesi mümkün olabiliyor. E, şimdi seçimlere gelecek olursak açıkçası benim gördüğüm kadarıyla ve konuştuğum kadarıyla <laughs> sizin Diyarbakır öncelikle ve Batman'da eğer HDP'nin baraja aşmaması halinde milletvekili iddianız çok güçlü bir şekilde var. Eee ee, onun dışında HDP'nin barajı aşması ihtimali dışında da bu iddianızı güçlü bir şekilde dile getirebiliyor musunuz? Ee, i̇nşallah biz öyle inanıyoruz ki HDP barajı aşsa da aşmasa da özellikle Batman ve diğer vakıada e, biz e, iddialıyız ve e, bu iki ilde diğer illere göre iddiamız biraz daha güçlü. E, HDP'nin barajı aşması halinde de e, inşallah biz arkadaşlarımızı meclise gönderebileceğimizi umuyoruz. Peki nasıl görüyorsunuz? HDP barajı açacak mı? Çok kolay görünmüyor. Yani anketler farklı farklı şeyler söylüyor ama e, bize göre HDP e, Kürt seçiminden e, alabileceği oyun neredeyse maksimumunu aldı. Doyum noktasına ulaştı. Doyum noktasına ulaştığı illerde geçen seçimlerde e, bir düşüş de yaşandı. E, ama e, henüz nispeten diğer illere göre e, daha düşük seviyelerde olduğu e, illerde Urfa gibi Bingöl gibi. Buralarda bir yükseliş söz konusu. Belki Antep'te oyları biraz artabilir ama doyum noktasına ulaştıkları yerlerde bir düşüşte yaşayabilirler. Geriye kalan kısmı tamamlayabilmek için bu sefer Türk sorununa sosyalist kesimlere işte Alev'lere ve farklı toplumsal kesimlere yöneldiler. Onların oylarına talip oldular. Ama oradan barajı aşmalarına yetecek miktarda oy alabilmeleri çok kolay değil. E, neticede barajı açsalar da, açmasalar da e, %10 civarında bir yerde, yani e, %9 mu olur, %10.5 mu olur e, veya e, daha az bir miktarda baraj açarlar, e, böyle açık ara barajı e, açmaları e, çok kolay görünmüyor. E, önümüzde de 5 hafta var seçimler için. Bu 5 hafta e, ne tür gelişmeler olur, HDP bu konuda seçmeni ne kadar ikna eder biraz da ona bağlı. Peki, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Kürt oylarında azalma olduğu yolunda bir takım değerlendirmeler yapılıyor. Spekülasyon diyebilirsiniz, analiz diyebilirsiniz. Siz bu bölgede ağırlıkla faaliyet gösteren bir hareketin insanı olarak ve seçim kampanyasında bunlar doğru mu hakikaten? AKP'nin oylarında buralarda bir azalma, gözde görülür bir azalma var mı? Genel olarak bölgede özellikle seçime gidiyoruz bölgelerde. AK Parti'nin oylarında bir düşüş gözleniyor ve hatta bu kampanyamız döneminde geçen seçimde AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen ama bu seçimde AK Parti'ye oy vermeyeceğini söyleyen insanlar da var. Biraz da düşüş yaşanabilir. Peki AKP'ler AKP'liler herhalde sizin güçlü iddialı bir şekilde seçime giriyor olmanızdan pek memnun değillerdir. Yani şöyle basit bir etap yapacak olursak Size oy verme potansiyeli olan seçmenin bir diğer seçeneği ikinci parti seçeneği diyelim, herhalde Ak parti belki Saadet olur yani tamamen bunu akıl yürütme olarak söylüyorum. Dolayısıyla sizin iddialı bir şekilde <laughs> e, seçim kampanyası yürütmeniz herhalde AKP'yi HDP'den daha fazla rahatsız ediyordur. Yanılıyor muyum? Ee, yani bize göre e, her iki partinin de yani bahsettiğiniz her iki partinin de e, daha önce kendilerine oy vermiş seçmenler açısından söylüyorum. Ee, eğer bu seçimde onlara oy vermeyeceklerse ikinci parti olarak bizi tercih etmeleri mümkündür. Ee, seçim sonuçlarına e, sandık bazlı baktığımızda da e, her iki taraftan da e, kaymaların olduğunu bundan sonra da olabileceğini net bir şekilde görüyoruz. E, yüz yüze görüşümüz insanların bir kısmı da daha önce eee BDP'ye şimdiki e, HDP daha BDP olarak seçime girmişti. Bu seçimde BDP'ye oy verdiğini söyleyen bazı insanlar da bu seçimde açık bir şekilde bize destek verebileceğini beyan ediyorlar. Dolayısıyla şu ve bu partinin tabanından şeklindeki bir söylem de aslında biz çok doğru bilmiyoruz. Bize sorumluluğunda hatta şunu da diyoruz. Biz diyoruz ki biz bütün partilerin adaylarına ve o partilerin teşkilatlarında görev alan insanlara söylüyoruz. Lütfen kendi partinize oy verin. Ama bunun dışında herhangi bir partiyle organik bağ olmayan vatandaşlar e, özgürdürler. Oylarını istedikleri partiye verirler. E, kimsenin çantasında keklik değildir. Hiç kimsenin var. Siz avukat mıydınız? Yanlış hatırlamıyorum. evet, doğru. E, Selahattin Demirtaş'la aynı zamanlarda avukatlık yapmışsınız diye duydum. Tanışıyorsunuz herhalde değil Doğrudur, mi? Doğrudur, e, son dönemde Selahattin Demirtaş'ın özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi ve sonrası hani yıldızının parladığı yorumları yapılıyor. Siz de herhalde rakibiniz olarak yakından takip ediyorsunuzdur. Nasıl buluyorsunuz Selahattin Demirtaş'ın performansını? Yani fena bir performans değil ama dönemsel olarak çizdiği profil değişebiliyor. Değişebiliyor. Evet. Peki HDP'nin barajı aşamaması halinde Türkiye'de ne olur diye bir soru var ortada biliyorsunuz. Kaos teorileri yapanlar var. Bölgesel parlamento, kurmaya kalkarlar diyenler var vesaire var. Ee, sizde son dönemde yaşanan bir takım gerginlikler her ne kadar partiler arasında olmasa da tabanlarınız arasında yaşanan olaylar oldu son dönemde. 6-7 Ekim'de olsun, daha önce de ve sonra da. Ee, nasıl görüyorsunuz? Gerçekten bir kaotik bir durum mu olur? Yüzde ee, diyelim ki yüzde %9.5 aldı ve barajın altında kaldı. E, milletvekili <laughs> yollayamıyor. Bu arada siz de diyelim ki Diyarbakır'dan ve Batman'dan milletvekiliniz mecliste oluyor. Böyle bir tabloda özellikle bölgeyi, Güneydoğu'yu ve genel olarak Türkiye'yi ne bekler? E, ciddi anlamda kaotik bir ortam e, oluşacağı yönündeki söylemlere biz katılmıyoruz. Evet bazı e, rahatsızlıklar olacaktır. Eğer dediğiniz gibi e, yani baraja çok yaklaşmış olduğu halde barajı aşamasa Belki bu ihtimal biraz daha güçlenecektir. O durumda da e, çok kuvvetli bir ihtimalle yani işte 9.8, 9.9 veya e, bunun üzerinde bir oyla barajın altında alırsa e, bu bir müddet, e, ülkenin gündemini e, meşgul edecektir. E, belki de e, eğer e, çok fazla şey olursa ihtimal ki bir erken seçim de e, gündeme gelebilir. Ama öyle bir e, kaos ortamının e, oluşması bize çok e, güçlü bir ihtimal olarak görünüyor. Peki bu geç, yakın geçmişte yaşanan olaylar bitti mi kapandı mı helalleşildi mi yoksa öyle bir geçici olarak seçim atmosferiyle beraber e, sadece üzerine toprak mı örtüldü? Ee, yani geçmişte yaşanan olaylardan kasınız eğer 6-8 Ekim olaylarıysa evet esas olarak e, konu kastetti. Evet e, bu olaylarla ilgili olarak e, henüz daha kendi hatalarını kabul edebilmiş değiller. Yani e, yaşanan bunca vahşete rağmen, elinin üzerinde can kaybına rağmen e, ilk başlarda böyle yarım ağızla e, özür diler gibi biz böyle olmasını istememiştik. Aslında biz kimseyi şiddete çağırmamıştık e, dediler. Fakat daha sonra kan e, dilden gelen işte, e, 6-8 Ekim olayları görkemli bir serhildan idi. Kimse bunu paralamaya farklı göstermeye çalışmasın e, şeklindeki çıkıştan sonra e, siyasi kanat e, HDP'de, Benzer şeyler söylemeye başladı. Görkemli bir başkaldırı olduğunu söyledi. bunun da işte Kobani'yi kurtardıklarını iddia ettiler. Ve o konuda hata yaptıkları şeklindeki söylemlerini de bir nevi geri aldılar. Kişi ne zaman pişmanlık duyar veya hatasını düzeltir? Önce kendisine şikayetçi olması lazım. Yani yanlışını kabul etmesi lazım. HDP henüz o noktada bile değil eğer kendi iş dünyalarında o noktada olsalar bile dışarıya karşı söylemlerinde 6-8 Ekim olaylarında yanlış yaptığın, yaptıklarını açık bir yüreklilikle söyleyemiyorlar. Dolayısıyla böyle bir durumda bu olayın kapanmış olduğunu veya bunu bir daha tekrar etmeyeceğini söylemek biraz ilimsellik olsa gerektiğini düşünüyorum. Evet, Diyarbakır Bağımsız Milletvekili adayı Hüdapar eski genel başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu ile söyleştik. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Ben teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin.